Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Merkez Baskın'ın yeni bölümüyle karşınızdayım ve yine challenge'ımız belli biliyorsunuz. Altın spatula'dan iki tane tamamlayabilmek, en azından iki tane tamamlayabilmek. Ee, zor bir challenge. Bunu tek başıma yaptığım için daha zor bir challenge. Hani sizler yorum olarak diyorsunuz abi git işte takım halinde yaparsın. Takım halinde yapılır eyvallah ama biz bunu tek başımıza yapmaya çalışıyoruz. Yani challenge kısmı burada aslına bakarsanız, eğlenceli kısmı burada. Yani beş kişi olduktan sonra çok rahat istediğiniz her şeyi yaparsınız. Ama dediğim gibi bireysel olarak yapmak bence daha önemli, daha keyif verici. Şimdi ha, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Özellikle Nunu pickledim. Biliyorsunuz Q yeteneği sayesinde gerçek hasar veriyor. İşte orman kamplarına falan filan da fazlasıyla hasar verebildiğiniz için çaldırma durumumuz olmayacak. Asıl istediğim şey erken oyunda şu yampiri yengeci çaldırmamak. Ki onu alırsak, gerçi bizimki gelse, aa, buradan başlıyoruz. Bu kötü oldu ya. Mavi güçlendirme başlangıcı yapmak lazımdı. Yampiri dakika kaçta çıkıyor acaba? Bak onun süresine de hiç... Artık iyice teknik düşünmeye başladım arkadaşlar. Böyle hani şey yapıyorum. E, yeter ki kaçmasın. Her şeyi alabilelim. Özellikle o ilk yampiri yengeç çok değerli. E, çünkü geçen defalarda onu hiç alamadık. E, belki onu alabilmiş olsak altın olarak falan çok daha iyi duruma gelecektim. Güzel. Bizimkiler ilk kanı aldılar. Tamamdır. Şuradan hele ki bir de kırmızı güçlendirmeyi alırsak var ya, mükemmel olur bizim için. Geliyorlar ya. Bunu sal. Zaman kaybedemeyiz. Ben direkt Blue'ya geçiyorum. En azından burada e, şunu alırsak çok daha tatlı olacak. Çarpımı erkenden kullanayım. Bu adamlar Yampiri'ye başlamadılar. Güzel. Helalsin Akali. Tamam, aradan onu çıkarttı. Çok iyi abi. Tamam, şimdi en önemli şey burada bu arkadaşı alabilmek.
Tamamdır. Bu arkadaşı aldıysak sorunlar bir tık daha azalmıştır. Güzel. Dakika üç. Hemen hemen iki K'lık altınımız var. Ee, çizmeyi, diğer eşyaları es geçiyoruz. Şuradan hemen aşırı büyük sopamızı alalım. Saldırı hızımızı alalım. Üzerimize bir tane can alalım. Devam edelim. Ganimet hırsızı tümü. Ondan da altın kazanabiliriz. O da bizim için önemli bu yüzden. Güzel. Artık ultimiz de var. Aa, kötü bir yerde doğdu. Bizim jungle'a doğru yürür umarım da Nautilus onu çok fazla tutacak. Buraya gelmesi lazım takımın. Güzel. Oy, bir de kadim ejderha aldık. Mis gibi. Ben yine hiç oyalanmadan devam ediyorum. Şuradaki yampiri yengeç çıktığı zaman direkt ona döneceğim. Dediğim gibi bize kaynak lazım. Bu karakterin güçlenmesi gerekiyor. Altına ihtiyaç var. Umuyorum oyun olabildiğince uzar ve bütün kaynakları biz toplarız. Uzamasına ihtiyaç var. Şuna gelse bizim adam tatlı olur. Gerçi Kha'Zix de yürüyecek değil mi buna ya? Üf, Kha'Zix. Şunu bir deneyelim seninle ya. Gel bakalım. Yani gelseydi herhalde şimdiye kadar elli defa gelirdi o adam. Tamam. Şuradan mancını atlayalım. Ardından mavi güçten... Yo, yampiri çıkmış. Koş yampiriye. Güzel. Buna da ihtiyaç vardı. Bu da güzel. Kaynak istiyorum. Tek kılıcı parasını çıkarttım. En pahalı eşyalarımızı ufak ufak aradan çıkarttık farkındaysanız. Şu bekleme süresinde azalma kısmını da alalım. Şu an istikrarlı bir şekilde gidiyoruz. Yani en pahalı eşyaları şimdiden tamamlayabilmiş olmak güzel. Gidelim hemen buraya. Akali.
Ah, yetişemedik adama. Maviniz duruyor mu gençler? Güzel. Bak bu iyi haber. Şundan gelecek altın çok işimize yarar. Çarp attı herhalde de gold'unu paylaştık. Kule altını da alalım bakalım. Dakika yediye girerken oyunda çok fazla şey topladık ya. Hani bu kadar hızlı olsun da istemiyorum takım kastımı çünkü bir yerden sonra rakip takımın pek fazla şansı kalmıyor. Ee, ben direkt ona ilerleyeyim. Bu Yampiri'nin süresi bitti bitecek zaten. Pek bir şey kalmadı. Onu almışlar birlikte. Ve rakip jungle'a daralmaz umarım derken rakip jungle'a doğru gelmesi baya baya hatta adamların merkez üstüne daralıyor ya. İnşallah bu roundu kaybederiz bu arada. Ettim bedduaya bak. Enteresan. Kötü bir şey yaptım burada. Daraldığı yerin saçmalığına bakar mısınız ya? Aha, Kartuş skor aldı aradan. Minyon falan gelse de şey alsak. Güzel kazandık. Kule. Ya. <laughs> Kule ya. Şu ıspatula da bitmedi daha. Dakika sekizde adamlardan hani bu kadar şey almak zararımız oluyor aslında. Aha, Yampiri çıktı. Lütfen Aatrox Yampiri'ye gitme. Kill de alamadım. Hani skor altına alabilsek e, gene fena değil bizim için de. Yampiri'ye başladılar mı? Yok, başlamadılar. Ben ona kaçar hocam. Yani yedi yüz yirmi golda tek başıma konamıyorum burada. Mavileri çıktı çıkacak.
Alamet bile çıkmadı, bakar mısınız? Şunun daha onun süresi gelmedi. Dakika dokuzdayız ya. Takım çılgın çıktı. Ya siz red'i ne ara aldınız? Benim canımı sıkıyorlar. Red falan alıyor rakip takım. Güzel. Ben şöyle alamete salça olsam mı ki altını almak için? Yine böyle bitirmeye çok hevesli bir takım var. Ee, işin şey kısmında <laughs> değiller. Adamlar eğlence kısmında değiller. Herkes bitirme hevesinde. Challenge yapıyoruz şurada ya. Şunu ben alayım. Ya salmayacağım zaten. Başkası aldı mı direkt şey yapıyor. Oyunu bitirmeye götürüyor. Ha şöyle shutdown falan verin rakibe. Ha. Bak bunlar güzel haberler. Oy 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 süpersin Kha'Zix. Yeni yampiri çıkacak birazdan. Başladılar ya. Koş koş koş. Aldılar. Üzdü. Tek yedim bu arada. Kha'Zix ne hasar vurdu bize? Hani şu bin dört yüz doksan üç hasarı hangi saniyede vurabildin? Bir spatula daha geldi. Neyse uzuyor belki. Uzadığı için e, şansımız olabilir. Kha'Zix'leri çok güçlendi. Ama şunu kaptırmak çok kötü oldu. üç yüz altmış gold kafadan gidiyor yani onu kaptırınca. Bizim orman kaynaklarını bizim takım alıyor. O da birazcık dezavantaj yaratıyor. Blue'yu alalım.
Şunu da canımızı dolduralım. Kaynak bulmam lazım. Benim ihtiyacım olan şey onlar. Takımdan birazcık ayrı takılalım bakalım. Şu iki arkadaşı alalım. İnhibitörlerini almadık değil mi? Tamam. Hadi Nunu'yla bunu yapacağıma inanıyorum ya. Ya tabii takım bitirirse yine imkansız da takım bitirmezse şansımız var. Keşke onları alsaydı ya. Kadim falan çıksaydı ne güzel olurdu. Güzel. Aphelios. Kötü oynadı Aphelios. Hadi bakalım. Resetlenme vakti. Sen gel. Üzerine sen gel. Yani daha tek kılıcına falan ihtiyacım var benim. Düşünün. Şu an takım kızsa da veya işte e, bireysel savaşmaya çalışsalar da yapacak bir şey yok. Bu eşyayı tamamlamak istiyorum. E, diğer Yampiri ne ara alındı abi? <laughs> Ağlayacağım. Benim için en değerli şey onlardı. Dur. Şu daha değerli. Güzel, bu da bende kaldı. <laughs> Alma Akali. Bitmesini istemiyorum çünkü Akali. Güzel. Daha aslında yapamıyorum.
Tamamdır. Bitirmeyin arkadaşlar lütfen. Bak yine tek kılıcına geldim. Hep aynı senaryo oluyor. Hep böyle ucunda kalıyor ya. Bu defa da biterse çok üzülürüm. Ölün lütfen takım. Adam aman falan vermiyor bir de ya. Katliam aldık. Gitme, vurma. Aa, yampire. Adam hırs yapmış ya. Challenger olacak bitirince. Oh iyi kovdular Yasuo'yu. Tamam, tüm altınla biz tek başımıza el koyduk. Heh, iyi Akali öldü. Yasuo'yu da keserler inşallah. Yardım etmeyeceğim Yasuo, üzgünüm. iki bin dokuz yüz gold ha. Yani bana en az bir yampiri daha lazım. En az. Selam Yasuo. İyi kaybettiler orada bir. Isırık alamadım. O ısırığı alamadım. Neyse kaybetmem güzel oldu. Belki bizimkiler kaybederler burada fight ya. Ama baksana Yasuo'nun şu oyununa. Aa kaçtı vallahi, helal olsun Yasuo. Rakip Yasuo'yu tebrik ediyorum. Var mı böyle bir şey? Bu sefer kesin bitirecekler ya. İnşallah tutar rakip takım. Ne diyelim. Güzel. Bunu kestiler. Yasuo'yu da kesersiniz. Hadi aslanlarım vurun artık. Aferin size. Çok güzel. Merkez doğacak. Hadi bakalım.
Yakıyor. Burası bir ısındı mı ne? On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Neyse oradan birkaç tane kuş aldık. Tekrar buraya geleceğiz. Umuyorum bitiririz ya. Yani umuyorum alabilirim o eşe, şeyi. Ee, mancınık çıkmıştı benim gittiğim yere bak. Niyetim yampiri yengeç tabii ki.
Tamam, güzel. Tamam. Diğer yan şey de bitti. Oh be. Sonunda be. Başardık be. Benim için challenge buydu arkadaşlar. İki tane altın spatula tamamlamayı başardım. Yani yemin ediyorum böyle zor bir şey yok ya. Ha, çıkamadım, hareket edemedim. Ya hala avantajlıyız bu arada. Bizimkiler doğup gelecekler de. O shield aldı çok fazla. Abi iki altın spatula tamamladım ya. <laughs> Sonunda başardık ya. Bu arada artık çizme almam lazım benim. Tamam takım, geldim. Artık sizdeyim. Bitti zaten canı. G G. Arkadaşlar çift spatulalı amacımıza da ulaşmış olduk. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.